Bugün M C rüyasında özütler ne işe yarar, itemları nasıl artı basabiliriz bunu göstereceğim. Sunucuda her maden kırdığımızda belli bir şansla özüt düşürüyor madenler. Mesela altın cevheri kırıyoruz on tane, bir tane özüt düşüyor. Bu düşüyor mesela. Sunucudaki her maden için geçerli bu arada bu. Yakut kazınca da yakut özütü düşebiliyor. Kazmalara servet büyüsü bastığınızda özüt düşme şansı da artıyor, haberiniz olsun. Evet, peki bu özütleri kastıktan sonra nerede kullanıyoruz? Bu özütleri Warp demirci yazıyoruz. Demirciye gelip yükseltme kristali craftlamada kullanıyoruz. Demirciye sağ tıklıyoruz. W ve S harfiyle kontrol ediyoruz soldaki menüyü. Ben eşyamı yükseltmek istiyorum. Bunu seçtim ve space yani boşluk tuşuna bastım. Önüme bir ekran geldi. Prestij ve eşyayı yükseltmek için bunlar gerekliymiş. Çok yaygın için bunlar gerekliymiş. Yaygın için bunlar. Bakın hepsinde prestijde prestij materyal karışımı, çok yaygında çok yaygın materyal karışımı, yaygında yaygın materyal karışımı. Peki bunları nasıl elde edebiliriz? Tekrar sağa tıklıyoruz. Demircilik malzemeleri üretmek istiyorum'a seçip boşluk tuşuna basıyoruz. Buradan materyal karışımlarını seçiyoruz. Prestij için ne gerekliymiş? iki prestij materyal tozu, yirmi sekiz hurda, sekiz çelik. Çok yaygın içinse sekiz çok yaygın kristal, dört hurda parçası, bir tane çok yaygın materyal tozu. Peki biz materyal tozunu nasıl elde ediyoruz? Onu da bakın, ben de zindandan düşen bir sürü çok yaygın item var. Bunlar kılıç. Ben buna artı basmak istiyorum. Gerisini ise envanterimde tutuyorum. Demirciden sattığım malzemeleri görmek istiyorum diyorum ve item parçalayıcı alıyorum. Tanesi beş yüzmüş. altı tane alalım. Evet, aldım. Envanterime de geldi. Peki bunu nasıl kullanacağız? Envanteri açıyoruz. Parçalamak istediğimiz item'ın üstüne götürüp sol tıklıyoruz. Hepsini parçalayacağım. Peki ne elde ettik parçalayınca? Hurda parçası, hurda tozu, çok yaygın materyal tozu, çok yaygın eşya parçası. Bize neler lazımdı? Hemen bakalım. Hurda parçası, çok yaygın materyal tozu, dört çelik ve sekiz çok yaygın kristal. Çelikleri nasıl elde edebileceğimize bakalım. Hemen slash tarif. Buraya çelik yazıyoruz. Evet, burada hemen üstüne tıklayalım.
Ne diyor? Yere dört tane demir külçesi dropla ve T N T ile patlat. Çelik böyle elde ediliyor. Çok yaygın kristal ise zindandan mob kestiğimizde moblardan düşüyor. Bu şekilde çok yaygın materyal karışımı elde ediyoruz. O karışımı ise tekrar eşyamı yükseltmek istiyorum. Burada kullanıyoruz. Böylelikle bir tane çok yaygın yükseltme kristali üretmiş oluyoruz. Peki o kristali ürettik. Onu nasıl kullanacağız? Hemen onu da göstereyim. Burada yine envanteri açıyoruz. Yükseltmek istediğimiz item'ın üstüne götürüp sol tıklıyoruz. Bakın artı bir oldu. Hasarı altı nokta sıfır dokuz. Tekrar basıyorum. altı nokta otuz üç. Gelin hepsini basalım. Bakın sekize çıktı hasarı. Her artı bastığımızda item'ın hasarı ve verdiği can yükseliyor. Hani zırha da artı basabiliyorsunuz. Kılıçlara da, yaylara da artı basabiliyorsunuz. R P G itemların hepsine artı basabiliyorsunuz. Buradaki bileziğe de artı basabiliyorsunuz. Bunu mesela max yaptığınız zaman verdiği can muhtemelen on falan olacak. Veya buradaki, buradaki hançere bastığınızda verdiği hasar eğer artı yirmi yaparsanız muhtemelen elli civarı olur. Artı basmaya sınıf leveliniz yetmiyorsa özütleri diğer oyunculara da satabilirsiniz. Bunu nasıl satarsınız? Sunucuda açık arttırma sistemi var. Siz buraya ihaleye eşya koyuyorsunuz. Oyuncular da bunu görüp eğer uygun bulurlarsa alıyorlar. Mesela burada bir arkadaş yirmi yedi özütü yirmi bin liraya satıyormuş. Eğer paranız varsa alabilirsiniz. Nasıl alacaksınız? Sol tıklayıp alıyorsunuz. Kabul ete basıp. Peki nasıl item satıyorsunuz? Slash ah sell. Buraya satacağınız fiyatı giriyorsunuz. Ben bunu beş yüz liraya satmak istiyorum. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi satışa sunuldu. Hemen bakalım. Bakın burada. Peki ben bu eşyayı geri almak istiyorum. Satmaktan vazgeçtim. Buradan satılan kısmına geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Evet, eşyayı geri alıyorsunuz.